Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bu sefer Zula oynuyoruz. Aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, bugün iki bin yirmi iki A K S oynayacağız. Şöyle bir A K S'ye de hemen gelelim isterseniz. Ee, şimdi bu iki bin yirmi iki A K S nerede? Burada aga. Bu biliyorsunuz iki bin beş yüz E P gelen bir A K S'ydi. Ee, burada sınırsız P P iki bin veriyordu. Mehmetçik yerine değiştirilmişti. Bakalım bugün bir sınırsız P P iki bin falan çıkartmaya çalışacağız ya da sınırsız karakter. Ee, gene dört beş tur oynarız arkadaşlar. E, sizler de videomu like atıp kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ee, bir gün gel patron, ben bunun sınırsını istiyorum kardeşim. Let's go. Devam edelim. Ee, geçen videoda fena şeyler, yani idare eder şeyler çıkartmıştık. İdare ederdi yani. Ee, bir günlük şehir benim bir işime yaramaz. Hadi bakalım oranları nasılmış bir bakalım aga. yirmi bin X P gayet güzel bu arada kanka. yirmi bin X P hiç fena değil. Ee, valla bence gayet güzel ya yirmi bin X P. Fena değil arkadaş, iki bin beş yüz E P yirmi bin X P çıkarttım yani. Devam edelim. Ya bir günlük el patron, devam ediyorum kardeşim. Ee, hadi bakalım, let's go. yedi günlük T R X. Ee, son keşmeye geç kanka. Geçen yedi gün T R X almıştım, bu sefer almayacağım. Ee, devam edelim abi. üç günlük karambit verdi. İyidir iyidir, o da iyidir. Not problem o yani. O da iyidir kardeşim. Ama ben gerçi şu an kelebek kullanıyorum da belki bir gün falan karambit kullanabilirim. Böyle bir günlük için. Ee, üç günlük boron iki geç kanka. Devam edelim. üç günlük tekten bunu geçiyorum. Farklı farklı şeyler geliyor ama istediğim şeyler gelmiyor ya. Gene yirmi bin X P geldi. Aslında fena şeyler gelmiyor ya. Fena şeyler gelmiyor da. Ya bu se bu A K'sin arkadaşlar bayağı güzel bir şey çıkartabilirsiniz. X P çıkartabilirsiniz. Genel level atlama ihtiyacınız varsa. Baksana abi yirmi bin yirmi bin geliyor yani. Hiç fena değil. Şu an kırk bin X P geldi. kırk bin X P kazanmak aslında kolay değil arkadaşlar. Çok kolay değil yani. Ee, çok fazla yeniyor tabii ki. iki bin beş yüz E P olduğu için. Ay ben ya ben de süresiz abi, ben bunu ne yapayım Allah aşkına ya Zula. Şu an on bin Z P gitti bu arada. Ya bu sefer fazla fazla oynayacağım aga. Ee, bayağı bir oranları falan test edelim yani. Ee, Şaramsas günlük. Geçiyorum bunu. Ya Mataban sana girsin ya, değil mi? Oğlum şans artıcı bir şeyler de gidiyor. Pardon. E, A K S biletleri de gidiyor ya. Abi bu ne ya? Kaç tane kaldı Allah aşkına? yedi tane. Çok kullanmayalım ya. Diğer, diğer A K S'lerin falan da videosunu çekeceğim çünkü ben.
Bak bu da geçen günler gelmişti. Bunu da oynamamıştık ya. Ama çok fazla şey geldi aslında. Ha, devam edelim hadi, devam edelim. Yani. Son üç tur arkadaşlar. üç tur daha oynayıp bitireceğim videoyu. Abi sokarım şimdi ama gerçekten sokarım ya. Ha yeter abi ya. Hani şans biletlerimi falan da boşa harcamak istemiyorum ama. Bu ne oğlum ya? Geç kanka geç yani. Son keşme geç. on bin X P geç. Abi sürekli X P gelmesin. Biraz farklı şeyler gelsin yani. Bakalım şu an sınırsız çıkartabilir miyiz ya? üç günlükle on bir verdi. Vallahi bilmiyorum ya. Son iki tur arkadaşlar. Son iki tur. Ee, bir günlük on sekiz geçiyor bunu. İhtiyacım yok. Hadi bakalım, let's go. Bir günlük ya. Mesela bu üç günlük olsa gene alırdım. Gerçi yedi günlük bende bomba var şu anda ya. üç günlük M doksan üç ya. Bu iyi oldu mesela bak. Mesela bak bu güzel oldu abi. üç günlük M doksan üç gelmesi iyi oldu. Baksana saatleri falan kalmış sadece çünkü demek ki. Hatta belki dakikaları falan filan kalmış demek ki. Ya şu an video sonunda bakarım da. Ee, bu da son elim arkadaşlar. Bundan sonra artık daha bunu oynamayacağım. Ya başlarsanız P P iki bin geldim diye birazcık böyle <laughs> clickbait de yapabilirim. Ama gelmeyecek gibi duruyor. Yani büyük ihtimal gelmeyecek yani. Ama bayağı iyi X P'ler geldi yani. Bayağı X P falan geldi. üç gün tek nine. Hadi kanka sınırsız P P iki ya da el patron veya şams. üç günlük P P'de yetmiş altı güzel bence yine. En azından farklı. Mesela bu videoda en azından farklı şeyler getirdik yine. üç günlük avuk varmış gerçi de. Mesela şöyle bir M P T koyayım abi. Ee, o zaman arkadaşlar bu video benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.